Arkadaşlar, tag question'larla devam ediyoruz. Tag question'larla ilgili exceptions diyeceğiz. Yani istisna durumlar diye bir başlık atacağız. Arkadaşlar, istisna durumlar dediğimiz şey yani özel kullanımlar. Tamam mı? Hemen bir diyelim. Yine sayılarını sabit tutalım arkadaşlar. Bir. Eğer cümlemiz I am diye başlamışsa, tamam mı? Tag question'larla ilgili söylüyorum arkadaşlar. Cümlemiz I am diye başlamışsa şöyle devam etti. Şurası tag question bölümü ve soru işareti var. Benim burası ne olması gerekiyor normalde? Bizim öğrendiğimiz kurallara göre tag question. Olumlu cümle, öznemiz I, yardımcı fiilim am. Ne olması gerekiyor arkadaşlar normalde öğrendiğimiz kurallara göre?
Am not I.
Am not I olması lazım.
Am not I.
Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ancak am not I diye bir şey söz konusu değildir. Bunun cevabı aren't I şeklinde olacaktır. Anlaşıldı mı? Aren't I. Arkadaşlar, bu sadece I am'e özel bir durum. Şimdi istisnai durumlardan bahsediyoruz. Özel durumlardan bahsediyoruz. O yüzden çok fazla bir mantık aramamıza gerek yok. Bu şekilde ezberleyeceğiz. Hemen bir de örnek yazalım altına. I am your son. Şöyle hemen. Ben senin oğlunum değil mi diyecek. O da değil mi kısmını aren't I diyerek oluşturacak. Anladınız mı arkadaşlarım?
Evet sir.
Güzel.
Anlaşıldı.
Hani şey yok. Benim Bilal yok. Bilal emmi. Nerede Bilal emmi? Yok. Halil gelmemiş. Neyse. Yine de olsa vardır bir bahanesi. İkinci özel durumumuzda başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi there ifadesi. Bazı cümlelerimiz bununla başlar. Mesela there is, there are gibi. Bazı ifadelerimiz bu şekilde başlar arkadaşlar. Bunlarla başladığımız zaman bizim öznemiz aynı there gibi kullanacağız arkadaşlar. Tamam mı? Öznemiz there gibi. Yani there yerine başka bir şey getirmeyeceğiz. Örnek verelim.
There is a car. Mesela basit olsun. Orada bir araba var. Şimdi bunun değil misini yazacağız. Bizim öznemiz ne olarak geçecekmiş diğer tarafa? There. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Yani there buraya there'i yazdık. Ve cümlem olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu.
Olumlu.
Olumlu. Buraya geçerken nasıl geçecek? Olumsuz olarak geçecek. Dolayısıyla ben buradaki is'i ne yapacağım arkadaşlar?
Isn't.
Aynen. Isn't there şeklinde yapacağım. Mesela şöyle de yapabilirdik. There were a lot of people. Orada çok fazla insan vardı. There were diyerek hangi tense kullanmışım ben burada?
Past.
Past değil, simple past arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi past derseniz dün de söylediğim gibi past continuous past, past perfect past, past perfect continuous past, future in the past past. O yüzden tam ismini istiyorum tense'i sorduğum zaman. Simple past diye cevap vereceksiniz. Güzel. Öncelikle burası olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu.
Olumlu.
Olumlu. Güzel. Ben tag question'ımı nasıl oluşturacağım bu bölümde arkadaşlar? Bakalım, hemen soru işaretimizi de yazalım buraya. Diyeceğim ki öznem there olarak direkt buraya atılır. Herhangi bir sıkıntı yok. Burası olumluysa buraya transferim olumsuz olarak gerçekleşir. Were'ün olumsuzu nedir arkadaşlar? Was were'ü de öğrenmiştik. Weren't şeklinde transferimizi yaptık.
Weren't.
There olayı anlaşıldı mı arkadaşlar? There nasıl yapıyormuşuz?
Anlaşıldı.
Güzel. Bir ekran görüntüsü alalım. Hemen devam edelim.
Anlaşıldı.
Aldık değil mi arkadaşlar?
Aldık sir.
Aldık.
Saliha nasılsın Saliha?
İyiyim sir, siz nasılsınız?
İyi vallahi ya. Okula gidebilsek daha iyi oluruz da. Böyle olunca biraz insan sıkılıyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi eğer benim cümlemin başında özne konumunda üçüncü durumumuz this, that ya da çoğulları these, those var ise, tamam mı? Bunları hangi pronounlarda öğrenmiştik biz bunları arkadaşlarım?
Demonstrative pronoun.
Demonstrative.
Bravo Rabia. Demonstrative pronoun'larda biz bunları öğrenmiştik arkadaşlar. Bu, o. Bunlar, onlar anlamına geliyordu. Bunun alttakiler çoğul, üsttekiler tekil. Arkadaşlarım, eğer benim özne konumunda bunlardan biri varsa şu şekilde gösterelim. Tag question bölümünde ben bu ikisini it olarak atarım buraya. Öznemi it olarak atarım. Şu alttaki ikisini de çoğul olduğu için they olarak atarım. Tamam mı? Yani bunlar tag question'larda buraya this, buraya that diye geçmezler. Ya da bunlar these, those diye buraya geçmezler. Ne olacak arkadaşlar? Bunlar öznelerimden, subject pronounlarımdan it'e, this ve that it'e dönüşecek. These ve those they'e dönüşecek. Hemen bir örnek yapalım. Nasıl olacakmış bakalım. These are my students mesela. Arkadaşlar, these are my students. Onlar benim öğrencilerim dedi. Doğru mu? Bunlar ya da onlar.
Evet.
Güzel. Bunlar benim öğrencilerim. Arkadaşlar, peki ben these'i tag question'larda buraya nasıl atıyordum?
They.
They diye.
They.
They olarak atıyoruz buraya.
Aren't.
Aynen öyle. Peki burası olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu.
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 Olumlu, güzel. Dolayısıyla buraya attığım zaman ne olacak? Olumsuz olarak geçecek. Yardımcı fiil.
Aren't.
O da aren't, they şeklinde olacak.
Aren't.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Güzel. Üçüncü, burayı da ekran görüntüsünü alalım arkadaşlar. Üçüncü bölüm burayı da aldınız.
Aldık sir.
Güzel. Şimdi geçtik dördüncü exception bölümümüze. 4. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer benim öznelerimden biri indefinite pronounlarımdan somebody, siyahla yazayım ya. Siyahla yazayım. Somebody, someone, daha sonra everybody, everybody, everyone, Ondan sonra no one, nobody, anybody. Değil mi? Bunlar bizim neydi? Indefinite pronoun'larda şahıslarımızın yerini tutan indefinite pronoun'larımızdı arkadaşlar. Nobody, no one. Uzunca yazalım böyle. Anyone gibi bir öznem söz konusuysa arkadaşlar, tamam mı? Bunlardan hangisi olursa olsun ayrım yapmaksızın bunlardan hangisi olursa olsun cümlemizden sonra tag question bölümümüzde bu öznelerin hepsi buraya they olarak geçer. Anlaşıldı mı? Cümlemizde özne konumunda bunlardan hangisi varsa olsun, olursa olsun ben bunları tag question'la atarken buraya they olarak atarım arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Hemen bir örnek yapalım. Mesela someone, şimdi çok mantığınıza uymayabilir ama dediğim gibi bunlar istisnai durumlar, özel durumlar. Ondan dolayı çok fazla didiklemeyeceğiz. Direkt olduğu gibi öğreneceğiz arkadaşlar. Someone visited my house. Your house diyelim. My house anlamsız. Your house today. Şuraya da tag question bölümü sığmıyor arkadaşlar, ne yapayım? Tahtamız küçük olduğu için. Someone visited your house today. Biri bugün senin evini ziyaret etti dedi. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Güzel. Öncelikle öznem bir indefinite pronoun olan someone. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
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 Tag question'da someone karşıya ne diye atılıyormuş arkadaşlar tag question bölümüne?
They.
They.
They diye atılıyormuş. Buraya they'imizi yazdık. Bakın buraları ezberleyeceksiniz. They yazdık. Peki benim cümlem hangi tense'de kurulmuş visited diyerek?
Simple past.
Simple past.
Simple past.
Güzel. Simple past'ta kurulmuş. Peki olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu.
No.
Olumlu.
Olumlu.
Peki simple past'ta ben olumsuz kullanırken fiillerde, yani şu ifadenin olumsuzu nedir?
Didn't.
Bravo.
Didn't.
Didn't.
Didn't they. Yani simple past'larda biz olumsuzluk ekimizi did'le yapıyorduk. Didn't kullanarak. Simple present'ta don't ya da doesn't kullanıyorduk arkadaşlar. Lütfen buralara dikkat edelim. Tamam mı? Buralar özel durumlar. Dediğim gibi indefinite pronounlarımız karşıya they olarak atılır. Yani tag question bölümüne they olarak atılır. Bir ekran görüntüsü alalım.
Aldık.
Aldık sir.
Güzel. Burayı bir temizleyelim. Ve şöyle bir not yazalım. Diyelim ki şahısların yerini tutan indefinite pronouns, indefinite pronouns özne olarak karşımıza çıktığında tag question'larında özne they olur. Açıklamasını da yapmış olalım sevgili arkadaşlar. Ve bir daha örnek verelim. Geçelim 5'e. Örneğimiz ne olsun mesela biliyor musunuz? Everybody ne olsun? Will like my surprise. Ne diyor burada? Everybody will like my surprise.
Herkes sürprizimi beğenecek.
Güzel. Herkes benim sürprizimi sevecek. Herkes benim sürprizime bayılacak diyor. Peki benim buradaki tag question'ım ne olmalı arkadaşlar? Şu bölümdeki tag question'ım ne olmalı?
They.
They.
They tamam. Öznemiz they.
Won't they?
Güzel. Yardımcı fiilim benim burada will değil mi? Bunları dün öğrendik zaten.
Evet. Olumlu, olumsuz olarak geçiyor.
Olumsuz olarak geçiyor buraya. Dolayısıyla won't diyeceğiz.
Won't.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kafanızı karıştıracak tek nokta burada arkadaşlar şu şey bölüm işte. Everybody, somebody, işte someone. Buranın kuralını bilirseniz herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum gençler. Bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Burayı da bu şekilde defterimize geçeriz. Tamam mı?
Aldık sir.
Şimdi geçtik 5. bölümümüze.
Arkadaşlar, 5. bölümümüz biraz daha basit. Eğer öznelerimizden bir tanesi something, nothing ve veya anything gibi bir ifade ise bunlardan yine neydi? Indefinite pronounlarla arkadaşlar, indefinite pronounlarla cansız varlıkların yerine kullanılan belgisiz zamirlerimizdi. Bir şey, hiçbir şey, herhangi bir şey ya da hiçbir şey anlamlarına geliyorlardı. Hatırlayın arkadaşlar. Bir şey, hiçbir şey, anything'in iki anlamı vardı. Herhangi bir şey ya da hiçbir şey anlamıyla kullanılıyordu. Eğer öznelerinden bir tanesi bunlardan biri ise benim tag question'ımdaki öznem ne olacak biliyor musunuz? Buraya it olarak geçecek. It. Yani it'e dönüşecek. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı.
Mesela something örneğimizi yazalım. Ne diyelim? Something is bothering you. Burada bother ne demek biliyor musunuz? Bother rahatsız etmek demek. Dolayısıyla diyor ki burada bir şey seni rahatsız ediyor. Bir şey seni rahatsız ediyor. Hangi tense kullanmışım ben burada arkadaşlar? Is verb ing diyerek.
Present continuous.
Aynen öyle. Peki benim öznem ne? Something değil mi?
Evet.
Evet.
Dolayısıyla buraya nasıl geçecek something transfer edildiğinde?
It.
Güzel.
It.
It diye hemen buraya yazdık değil mi sorumuzun it'ini. Ve daha önce sonra buradaki yardımcı fiilim is değil mi arkadaşlar benim?
Evet.
Isn't.
Evet.
Olumlu mu olumsuz mu?
Evet.
Olumlu.
Olumlu.
Olduğu için buraya da olumsuz olarak transferimizi gerçekleştireceğiz.
Isn't.
Isn't it şeklinde yapacağız. Var mı herhangi bir problem?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Everything olmayacak mı? Sadece 3 mü?
Everything de yazabiliriz. Bunu unuttuk galiba onu. Everything de olur. Hiç sıkıntı olmaz. Tamam mı?
Tamam sir.
Evet. Ekran görüntümüzü şimdi alalım. Geçelim 6. durumumuza.
Aldık.
Aldık sir.
Aldık hocam.
Geldin mi lan?
Hocam sormayın ya. Aile işleri biraz meşgul etti de beni. Biraz geciktim, kusura bakmayın.
Bak ben ne dedim? Ne dedim ben arkadaşlar? Ne dedim? Kesin bahanesi vardır dedim zaten.
Hocam zaten ben keyfi
Vallahi sen bilirsin Bilal'im mi? Sonra dersleri kaçırınca hocam ya telafi edemedim, şöyle oldu böyle oldu falan filan deme yani. Evet. Arkadaşlar
bir şekilde.
geçtik 5'e mi 6'ya mı? 6'ya geçtik galiba. Değil mi?
Evet, 6.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bizim daha önce öğrendiğimiz bazı ifadeler vardı. Bunlara demiştim ki ben, bunlar yapıca olumlu ancak anlamca olumsuz cümleler oluşturur demiştim. Hatırlıyor musunuz? Yapıca olumlu yapar ancak anlamca olumsuz ifadeler oluşturur demiştim.
Evet.
Dolayısıyla neler vardı biliyor musunuz onlardan? Cümlemin içerisinde never, no, nobody, ondan sonra başka neler olabilir? No ile başlayan herhangi bir şey hepsi olabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Nobody, no one, nothing bunlar da dahil, tamam mı?
Nothing.
Ve şunları henüz bilmiyorsunuz. Ama bunları bağlaçlar konusunda öğreneceğiz. Hardly ve scarcely. Çünkü bu ikisi de neredeyse hiç anlamına gelerek cümleyi olumsuz yapar arkadaşlar. Yine yazalım arkadaşlar buraya. No one, nothing. Kafanız karışmasın. Yani cümleyi olumsuz yapan herhangi bir ifade anlam olarak. Bakın ya bunlar cümleleri şöyle yapalım önce. Bunlar cümleleri yapıca olumlu, anlamca olumsuz yapar. Yapan ifadelerdir. İfadelerdir. Bunu buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Zaten daha önce bahsetmiştik. Anladık mı?
Evet sir.
Evet.
Güzel arkadaşlar. Şimdi bir ekran görüntüsü alalım.
Aldık sir.
Aldınız. Şimdi devam edelim. Nasıl kullanıldıklarına bakacağız şimdi mesela. Şöyle bir şey yazalım. I yok. I demeyin de. He has never gone to Ankara. He has never gone to Ankara. Burada ne diyor bu cümlede?
O hiç Ankara'ya gitmedi.
Evet, o hiç Ankara'ya gitmedi. Yani benim cümlem arkadaşlar olumsuz. Doğru mu anlam olarak?
Evet.
Evet.
Anlam olarak cümlem olumsuz. Çok güzel arkadaşlar. Ancak cümleme baktığım zaman yardımcı fiilim burada has değil mi benim?
Evet.
Evet.
Peki has olumlu mu, olumsuz mu?
Olumlu.
Olumlu.
Olumlu kullanılmış arkadaşlar. Anlaşıldı mı burası da?
Evet.
Güzel. Arkadaşlar burada never cümleyi olumsuz yaptığı için, tekrar ediyorum. Never cümleyi olumsuz yaptığı için ben buradaki has'i ne yapacağım? Olumsuz olarak düşüneceğim arkadaşlar. Tamam mı? Anlama bakacağım yani. Tag question'ımı oluşturabilmem için anlama bakacağım. Tamam mı? Şöyle yazalım. Tag question oluşturulurken cümlenin anlamına bakacağız. Yani olumlu mu, olumsuz mu? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Dolayısıyla bakın tag question bölümümüz nasıl oluşacak biliyor musunuz arkadaşlar? Öznede herhangi bir değişiklik yok. Öznemiz he. Direkt buraya he olarak attık. Ancak buradaki anlam olumsuz olduğu için ben buraya has he şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Yani burayı hasn't yapamam. Neden? Tag question oluşturulurken cümlenin anlamına bakılır. Olumlu mu, olumsuz mu olduğuna bakılır. Cümlemin anlamı olumsuz ise burası olumlu olacak tag question bölümü. Burası olumlu olsaydı eğer buradaki anlam, burası da olumsuz olurdu. Bu da benim 6. kuralım idi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Tekrar ettiğiniz zaman biraz daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bir ekran görüntüsü alalım. Bir örnek daha verelim. Aldınız.
Aldık sir.
Tamam. Diyelim ki mesela bu defa şöyle güzel bir örnek. Birleştirerek yapalım hadi. There is nothing on the desk. There is nothing on the desk. Sıranın üzerinde hiçbir şey yok diyor. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Aynen öyle. Şimdi öncelikle ben burada nothing kullanmışım. Ama nothing özne olarak kullanılmamış arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Eğer özne olarak kullanılsaydı benim buradaki öznem it olurdu. Tag question'daki. Az önce bahsettik arkadaşlar. Cümlem anlamı olumsuz değil mi yine? Hiçbir şey yok diyoruz çünkü. Ancak anlamımız olumsuz, yapımız olumlu.
Evet.
Yapıya bakmayacağız biz arkadaşlar. Peki ben az önce there'den bahsederken there ne yapar demiştik tag question'da. Diğer tarafa
They.
They.
hayır arkadaşlar, uyduruyorsunuz şu anda. Diğer tarafa there olarak geçer dedim. Tamam mı? They falan değil. They olanlar neydi? Someone, somebody, everybody, nobody, no one, nobody falan filan. Onlar they olarak geçiyordu. Ve these ve those they olarak geçiyordu. Burada there'le başlayan ifadelerimde there olduğu gibi buraya geçecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi anlamımız olumsuz dediğime göre bu kısım olumlu yapılacak ve benim yardımcı fiilim is olduğu için ben buraya is there diye yazacağım. Çünkü tag question oluşturulurken anlama bakılır. Yapıya değil, anlama bakacağız. Anlam olumlu mu, olumsuz mu? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Umarım anlaşılmıştır sevgili arkadaşlar. Çünkü bunun başka türlü bir anlatım şekli yok gençler. O yüzden buraya dikkat edelim. Bir ekran görüntüsü alalım bir daha.
Aldık.
Evet. Şimdi 7. Olayımıza geldik. 7. olayımıza gelmeyelim arkadaşlar. Bu ders değil, diğer dersimizde yapalım. 7. olayımızı çünkü yarım kalacaktır. Arkadaşlar, bir 10 dakika ara veriyorum. 10 dakika sonra tag question'ların özel durumlarıyla devam ediyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam sir.
Tamam, hadi bakalım.